Romanya Haber'e hoş geldiniz. Haftanın gündemiyle karşınızdayım. Ekonomi gündemleriyle başlayacağız bu hafta. Ee, ilk gündemimiz e, işletmeleri ilgilendiriyor. Artık işletmelerin günlük bir gün içerisinde elden tahsilatları, e, bir kişiden, e, muhataptan, bir muhataptan bir gün içinde elden tahsilatları artık bin leyi geçmeyecek. Eğer bu işletme bir e, cash and carry türü bir süpermarket ise bu bir kişiden, muhatap kişiden iki bin ley e, olmayacak. Tabii bu e, muhatap kişiyle kastımız e, işletme e, olması, yani karşıdaki kişinin de bir e, firma olması. Eğer bir özel kişiden alıyorsa e, veya bir özel kişiye ödeme yapıyorsa bir gün içerisinde o da en fazla e, beş bin ley oluyor. Bunu aşan, bu sınırları aşan, bu limitleri aşan rakamlar için mutlaka ve mutlaka e, bankadan havale yapılması gerekiyor. Üstelik önceden parçalı, işte şu kadar zaman, şu kadar miktarını bankadan, şu kadar miktarını elden şeklinde olan şey de artık o parçalı ödemede tamamen kaldırıldı ve yasaklandı. Artık e, o rakamların üzerinde ise banka üzerinden mutlaka ve mutlak e, banka üzerinden ödenmesi gerekiyor. Tabii bu e, kontrolü, efendim o banka üzerinden hareketi, elden olan hareketleri azaltmaya yarayan, her şeyi banka üzerinden yaparak e, bir şekilde hani vergi e, kaçaklarının önüne geçirilme, geçmek üzere hazırlanmış bir plan. Bu çarşamba günü bir Kasım'dan itibaren e, yürürlüğe giriyor. Bununla ilgili e, başka detaylar var. Detayları sayfamızda ve sosyal medya hesaplarımızda da bulabilirsiniz. Daha fazla uzatmayalım bu konuyu. İkinci gündemimiz, Başkent Bükreşliler bilir, Bükreş'e gelenler görmüştür. Böyle Bükreş'in tam böyle kalbinde, en merkezi noktasında, eski Bükreş dediğimiz, Old Town dediğimiz bölgenin böyle tam ana caddeyle kesiştiği noktada Magazin Bucureşti isminde böyle bir altı katlı bir bina vardır ve yıllar boyu boş kaldı o bina ve sonunda o bina artık gerçekten çok rengarenk, ışıl ışıl modernize edildi ve şu anda artık işletmeye hazır hale gelmiş oldu. Bunu yapanlar kim? İki Hollandalı girişimci ve dört milyon euro verip satın aldıkları, on yıl önce satın aldıkları bu binayı gerçekten harika bir şekilde modernize etmişler ve böyle bir binayı hatıraları olan, komünizm döneminde en böyle hani insanların uğradığı, hatıralarının olduğu, çünkü merkezi yerlerde belli başlı noktalarda alışveriş yapılıyordu biliyorsunuz e, komünizm döneminde ve yani birçok insanın, e, yüz binlerce insanın hatırasının olduğu bir bina şimdi gerçekten çok modern, çok böyle içi e, görsel yönüyle de gerçekten güzel yatırımla tekrar e, ticarete e, kazandırılmış oldu. Bu binanın hikayesi de ilginç. bin dokuz yüz kırk sekizde e, kamulaştırılıyor bina ve işte Magazin Bucureşti şeklinde bir alışveriş merkezi haline dönüştürülüyor. bin dokuz yüz seksen dokuzda devrimden sonra o binayı Vangelia beşinci Sektör Belediye Başkanı Vangelia satın alıyor çoğunluk hisselerini. Sonrasında tabii o binanın e, kamulaştırılmadan önceki sahibinin torunları böyle bir e, dava açıyorlar ve sonunda dava iki bin yedi yılında kazanıyorlar ve e, o binayı geri alıyorlar. Onlar da sonra bahsettiğim gibi Hollandalı bu iki girişimciye satmış oluyorlar. Böyle gerçekten güzel, göze hoş gelen, dışarıdan baktığınızda da pırıl pırıl rengarenk bir e, görünüşü var. Küllerinden doğmuş oldu bir bakıma, böyle diyebiliriz. Ee, herkesi ilgilendiren bir başka konu, artık hani sokaklarda böyle gözü gerçekten rahatsız eden, köşede bucakta böyle atılmış plastik petler, şişeler görüyorduk ve bu ha, o plastiklerin geri dönüşümü çok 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 uzun yıllar aldığı için de hani herkesi rahatsız ediyordu. Buna çözüm aranıyordu. Bu çözüm aslında Almanya'da harika bir şekilde işliyor. Çünkü alırken depozito ödüyorsunuz ve getirdiğinizde, geri verdiğinizde, Hollanda'da da aynı şekilde, birçok Batı ülkesi diyeyim ben. E, ama en güzel Almanya'da işliyor. Yani kendi gözlemim ve deneyimim olarak söyleyebilirim. E, geri geri götürdüğünüzde hem de iyi bir para alıyorsunuz. Ha, bir zamanlar bunu Romanya'da denenmişti. İşte e, bu e, hatta Andrea Marin'in öncülüğünü yaptığı bir e, da, bir organizasyonla başlatmıştı ama çok çok düşük beş ban gibi bir rakam veriyorlardı götürülen e, hani bu çevreye katkı olarak e, o amaçla hani geri dönüşüm maksadıyla. Ama e, şimdi bu biraz daha tersten bir e, yöntem. Şöyle, o da Kasım sonu itibariyle başlayacak. Ee, şöyle o da e, artık alırken diyelim ki bir cam şişede bir içecek aldınız, bir plastik şişede su aldınız. E, artık bunları ya da farklı alkollü alkolsüz içecekler artık elli ban, elli kuruş e, yani sıfır elli ley e, depozito ödeyeceksiniz. Sonra bu depozitoyu geri getir, hasarsız bir şekilde böyle hani parçalamadan, deforme etmeden geri getirerek elli banınızı geri alabileceksiniz. Ve bununla ilgili hani önden peşinat paranızı ve depozitonuzu ödüyorsunuz. Sonrasında eğer getirirseniz geriye e, bunun efendim verdiğiniz parayı geri alıyorsunuz. Tabii burada artık şimdi S G R diye böyle kısaltması S G R e, barkodu olacak bu tür etiketlerde, bu tür e, şişelerde ve ambalajlarda. Bu tür ambalajları satın alacaklar. Yani böyle eskiden şu güne kadar ki biriktirdiğiniz şeyler falan geçerli değil yani. Hani e, böyle bir imkan yok. E, bir de sıfır üç, e, sıfır yüz e, litre, yani yüz mililitreden üç litreye kadar, diyelim ki beş litrelik bir bidon getirdiğinizde o da olmaz. üç yüz mililitreden üç litreye kadar olan plastik şişeleri ya da cam şişeleri artık getirip orada e, hani bunu çünkü yapanlar var, toplayanlar var. Almanya'da bunun iyi bir sektörü var. Emekliler mesela hani emekliler şişe topluyor diyorlar ya hani sokak röportajlarında, o e, gerçekten hani e, karlı bir iş Almanya için, Almanya bazında. E, artık bunu belki hani e, bu noktada cazip, çünkü toplama noktalarının da oluşturulması gerekiyor. E, Belki bu ilk günlerde biraz hani sistem oturuncaya, çoğaltılıncaya kadar o noktalar belki biraz sıkıntılı olabilir ama hiç olmazsa yani aldığımız şişenin, plastik şişenin, cam şişenin, hadi cam şişe doğaya daha kolay dönüyor ama plastik şişenin Hani geri dönüşümünü sağlayabilsek ya da bunu hani biz belki yapmasak, o bunu belki yapmaya yapmak isteyenler, buna istekli olan insanlar bunu götürüp o e, toplama noktalarında geri verebilir ve bu sayede de hiç olmazsa yani çevreye daha az zarar vermiş oluruz. Önemli gördüğüm için size aktarmış oldum. E, Aralık'ta başlayacak bu e, bu uygulama otuz Kasım itibariyle başlamış olacak. Emeklilere müjdeli haber geliyor mu? E, Bu, bu sezon parlamentonun gündeminde vardı zaten bu emeklilik problemini çöz, emeklilerin maaş dengesizliği problemini çözmek. Biliyorsunuz hani Türkiye'de de emekliler şimdi veryansın ediyorlar. Çünkü hayat pahalandı ve paranın bir değeri kalmadı. Çünkü her şey bütçeyle doğrudan orantılı. Aynı şekilde Romanya'da da ekon, e, emekliler arasında büyük bir uçurum var. Süper emekliler var. E, Bir de efendim süper emekliler, bir de sürünen emekliler diyelim biz ona. E, iki, bu iki grubun arasındaki uçurumu kaldırmak için hükümet şu anda yeni bir yasa çalışması yapıyor. Kasım sonuna kadar Başbakan Marcel Ciolacu Kasım sonuna kadar bunu gidereceğini duyurdu, anons etti. Yani bu ayın sonuna kadar, yani şu anda Kasım'a girmiş sayarsak kendimizi, bu ayın içerisinde, Kasım içerisinde bu gerçekleşirse, parlamentodan geçerse emekliler için çifte sevinç var aslında. Şöyle ki Kasım'da geçecek, maaşlar artacak, yılbaşından önce uygulamaya girmiş olacak yasa. Bir de yılbaşında bu emekliler hani birazcık böyle dengesizliği, eşitsizliği giderilmiş olan, uçurum birazcık giderilmiş olan, eğer olursa, sağlanabilirse, bu gerçekleşirse emekliler bir de yılbaşında enflasyon farkı yüzde on üç nokta sekiz zam daha alacaklar derken, yani Aralık ayında bir zam, Ocak ayında yeni bir zam emeklileri inşallah rahatlatır diyoruz. İnşallah emekliler bir rahat nefes alır. E, bu haberi sizlere aktarmış olalım. E, bir de e, teknoloji haberi vereyim size. Garson tuşun ucunda. Nasıl bu? E, artık hani pandemi döneminde alıştığımız işte uygulamayla uzaktan efendim işte bir malzeme sipariş etme, yiyecek sipariş etme türü şeyleri. Şimdi Cluj-Napoca'da bundan ilhamla bir bilişim firması ne yapmış? Uzaktan garson, garson la distanza diye, e, Ospătar la distanță diye daha doğrusu tam olarak bir uygulama geliştirmiş. Şimdiden de altı yüz kadar garson dört ay içerisinde altı yüz kadar garson buraya üye olmuş. Nasıl? Ee, siz e, garson seçebiliyorsunuz uygulamadan. Bir yerden diyelim ki işte bir restorandan, bir fast food'dan, bir dönerciden bir şey sipariş ediyorsunuz ama garson gelsin size bunu servis etsin istiyorsunuz. İşte o garsonu da seçiyorsunuz. Sonra o garson e, uygulama üzerinden o garson işte o e, şeyden, toplam fiyattan pay alıyor derken hani e, bu şekilde garsonlara da bir iş ekmek çıkmış oluyor. İşte insanoğlu e, zekasını kullandıkça, geliştirdikçe böyle e, yani insanların konforu için, bu konforu arayan, bu hizmeti arayan insanlar için de bir çözüm üretmiş oluyor. Bu da hoşuma giden bir şey olduğu için aktarmış oldum size. Tabii bu yıl başından itibaren tam kapasiteyle çalışmaya başlayacak. O zaman da e, Ospătar la distanță uygulamanın adı. Tabii o zaman da e, zaten garson sayısı belki bugün altı yüz iken o gün belki yedi yüz, sekiz yüz, bine kadar ulaşmış olacak.
Eh, domates ithalatı, Romanya domates ithalatında rekor kırdı. Avrupa Birliği dışından ithal edilen domates miktarının sayısı hem miktar olarak arttı hem de değer olarak yüz milyon euroyu aşmış oldu. Tabii yüz milyon euronun içerisinde en büyük payı, aslan payı Türkiye'nin yetmiş... E, seksen dört milyon euro civarında, yanlış hatırlamıyorsam rakamlar, net rakamlar bu videonun altında var. E, sayfamızda da bulacaksınız. Türkiye en çok Romanya'ya domates ihraç eden ülke olmuş. Zaten çok büyük oranda yüzde seksenini Türkiye'den ithal etmiş Romanya. Bunun dışında ama Mısır'dan ve Çin'den de mesela e, Avrupa Birliği dışından bahsediyoruz. Çin'den ve Mısır'dan da domates ithal ettiğini e, görüyoruz. Ee, hani bu Türkiye açısından döviz girdisi olarak sevindirici bir haber ama hani Romanya'nın yerel üreticisi açısından bu e, tabii yükselen maliyetler, işçinin, çiftçinin belki hani kurtarmayan e, maliyetleri yüzünden belki hani ya da iklimsel sorunlardan dolayı e, rekoltenin düşük olduğunu buradan öngörebiliriz. Piyasadan bir haber verelim. Hani alışverişe gidiyorsunuz. En çok etrafınızda ne var? En çok gördüğünüz e, zincir marketlerden birisi Mega Image. Birisi ondan birazcık daha küçük Lidl. Şey, e, pardon Profi. Hani Lidl gibi başka e, büyük marketler de, e, uluslararası market zincirleri de var. Fakat hani Mega Image ayarında onun bir küçüğü de Profi diyebiliriz. İşte Mega Image, Belçika merkezli Mega Image Profi'yi satın aldı. Profi'nin artık bütün marketleri e, bir nokta üç milyar dolar e, e, euro şeyle e, bedelle e, Mega Image'a geçmiş oldu. Mega Image bine yakın dokuz yüz altmış dokuz şubesi vardı ülke genelinde. E, bin dokuz yüz daha, e, bin beş yüz, bin altı yüze yakın daha Profi'den eklendiğinde iki bin beş yüzü geçecek bir rakam oluşacak. Ülke e, tamamında, ülkenin e, ülke genelinde iki bin beş yüz e, şubelik bir zincire ulaşmış oldu Mega Image. E, böylece yani böyle önemli bir aktör haline gelmiş oldu. Eğitimle ilgili bir haber verelim. Hani Romanya'da biliyorsunuz altı yaşındaki çocuklar e, zaten doğru, zorunlu olarak anaokuluna gidiyorlar. Ama bir de kreşe gitme oranları ile ilgili bir sorun var. Yani bir istatistik var, bir çalışma var. Mesela yani her dört Romen'den biri e, gitmiyor. Yani her dört Romen'den biri e, çocuk ya bir çocuk, her dört çocuk Romen çocuktan birisi, yani kreş yaşındaki çocuk e, kreşe gidemiyor. Çünkü e, şartlar uygun değil ya da işte efendim hani istenen şartta. Halbuki hani çocuğun sosyalleşmesi, efendim zekasının gelişmesi, efendim yeni şeyler öğrenmesi açısından e, kreş ortamı çok önemli. Ama e, hani velilere de sorulmuş, ne denmiş? yüzde kırk beşi diyor ki maddi imkanlardan dolayı biz yani götüremiyoruz. Ya da işte hani belki düzenli götüremiyor. Yani her gün e, götüremiyorlar. E, yani bölük pörçük, e, kesintisiz, istikrarsız götürüyorlar. yüzde otuz ikisi de diyor ki e, mesafe uzak. Yani e, Yani bizim yani işe giderken evimizin iş güzergahı üzerinde hani bize uygun gelebilecek noktada bir kreş olmadığından diyorlar. Biz hani çocuğumuzu düzenli olarak ya da hepten tamamen e, götüremiyoruz diyorlar. Ya bu noktada tabii hani bakanlığın da bu, bunu bu gerçeği bilerek e, yeni çalışma yapması gerekiyor. Bu bu bir gösterge olmuş oluyor. Ben de bu rakamı e, sizlere bu vesileyle vermiş oldum. E, Dünyanın en yaşlı e, generali, tüm generali Konstantin, e, şimdi ismini hatırla, soy ismini hatırlayamadım. E, yüz sekiz yaşında hayatını kaybetti. İkinci Dünya Savaşı'nda Doğu cephesinde savaşmış. Hatta Odessa'da falan, e, Odessa cephesinde de bulunmuş bütün general. iki bin yirmi iki yılında da kendisine bir özel nişan vermişler ve bu yıl e, daha yeni e, Mioveni kasabasında, Piteşti'ye bağlı Mioveni kasabasında hayatını kaybetti. yüz sekiz yaşında ve yüz, e, bu yaşıyla e, yaşayan en yaşlı, e, hayattaki en yaşlı tüm general idi. E, gerçekten bir tarih daha bu şekilde e, bu dünyadan göçmüş oldu. Değerli e, konuklar, değerli izleyiciler, e, kolektif e, her yıl anlattığım, gündeme aldığım bir faciadır. Kendimle bizzat o gece orada bulunmuştum, şahitlik etmiştim o gecenin gerçekten o faciaya, yani yürek yakan o anlara ben de şahitlik etmiştim. E, bir Türk evladı da o şeyde yaralı olarak kurtuldu ama sonrasında hayatını kaybetti. Toplam altmış beş kişi. O gece o anda e, kolektif eğlence merkezindeki yangın anında yirmi yedi kişi o gece vefat etti. Sonrasında can kaybı sayısı altmış beşe kadar yükseldi ve hepsi yanma üzerineydi gerçekten. Çok acıklıydı ve çok sayıda insan vücudunda yandı, kalıcı izler, vücudunda çok derin yaralar oluştu, yanıklar oluştu, kalıcı izler oluştu, büyük depresyonlar, büyük travmalar oluşturdu ve halen o tedavi gören insanlar var. Yurt dışında, yurt dışına gönderildi, aylarca yurt dışında tedavide kaldı. Hatta geçenlerde mesela bugün için sekiz yıl sonra baktığımızda bugün için de yine geçtiğimiz Ploiești'deki o gaz L P G deposundaki yangında da yine yetersiz kaldı Romanya'daki sistem ve yine yurt dışına gönderildi o yangın teda- yanık tedavisi için. Hani sekiz yıl önce ile bugün arasında yine hani tedavi için insanların yurt dışına gönderildiğini görüyoruz. Bir de hani o zamanlar çok tabii yangın izniyle alakalı çok sıkı tedbirler ve yönetmelikler değişti, tedbirler alındı. Fakat hani bugün için baktığımızda hala hani yangın otorizasyonu, ruhsatı olmayan çok sayıda okul, bina, eğlence merkezi, sadece eğlence merkezi olması şart değil, toplu halde toplu insanların toplandığı mekanların hala çok sayıda yangın ruhsatsız olduğunu görüyoruz. Yani ders alınması ve düzeltilmesi gerekiyor. O açıdan da ben gündeme almış oldum. Eh, Aklımdaydı hep böyle bu konuyu bir şekilde gündeme getireyim diyordum. Bugün bir gelişme olmuş onunla ilgili, çünkü insanlar da merak ediyordur. Biliyorsunuz yedi Ekim'den beri hani İsrail, Hamas'ın saldırısı sonrası İsrail'in Gazze'ye yönelik bir saldırısı ve bombardımanı var ve devam ediyor. Tabi buradaki en temel, en birinci cümlemiz sivillerin ölmemesi ve bir an önce ateşkesin ilan edilmesi. En büyük en büyük temennimiz ve en büyük dileğimiz bu. Birinci dileğimiz. İkincisi, ikinci olarak da e, acaba bu saldırıda ilk biliyorsunuz Hamas saldırdı, işte bir hani paramotorlarla geldiler, e, yani gerçekten dehşet görüntülerdi o gün için, o günkü görüntüler. E, toplam altı tane Roman e, kayıp, dördü e, olay yerinde o gün hayatını kaybetmiş, e, birisi halen kayıp, ne olduğu bilinmiyor, yani hayatta mı değil mi, muhtemelen e, hayatını kaybetti ama cesedi bulunamadı, cesedine ulaşılamadı. Bir kişi de e, bir kadın da e, şu anda Hamas'ın elinde rehin, biliyorsunuz iki yüze yakın olduğu söyleniyor. Rehin olarak Hamas'ın elinde tutuluyor. İşte o kad- o e, çifte vatandaş tabii bunlar. O kişinin eşi e, bugün Bükreş'te Senato'da Dış İlişkiler Komisyonu ile bir toplantı yaptılar. İsrail, İsrail'in Bükreş Büyükelçisi ile birlikte o kadın geldi. Senato'da Dış İlişkiler Komisyonu üyeleriyle bir araya geldi ve bu işi nasıl çözeriz, nasıl tatlıya bağlarız? Hani bir an önce neticede o, o rehinelerin kurtarılması için diplomatik çaba gerekiyor, ara buluculuk gerekiyor. İşte bu konuda bir formül arama noktasında bir görüşme olmuş oldu. Bu vesileyle de hani o saldırı sonrasında altı Romanyalı ve çifte vatandaş hepsi, altı Romanyalı'dan dördünün o, o gün o, o gün hayatını kaybettiğini, birinin kayıp olduğunu ve cesedine ulaşılamadığını, birinin de rehine olarak Hamas'ın elinde olduğu bilgisini de sizinle paylaşmak istedim. Hava durumu bugün çok uzatmışız. Hava durumuyla bitirelim. Ee, Ekim ayı nasıl geçti? Sıcak geçti gerçekten. Hatta bazı günler otuz derecelerin üzerinde sıcaklıklar gördük. Evet, sıcaklıklar biraz düşecek ama Kasım ayı da yine aynı şekilde Ekim ayını aratmayacak hava sıcaklıklarıyla e, sizi buluşturacak. Tabi aynı derecede e, belki sıcaklıklar görmeyeceğiz ama mevsim normallerinin haydi haydi üzerinde sıcaklıklarla e, bu ayı da, Kasım ayını da geçirmiş olacağız. Tabi bu şu demek değil. Kasım ayı içerisinde yer yer tabi yağış geçişleri olacak. Böyle ani hava değişiklikleri olacak. Fakat genel itibariyle Kasım ayının da Ekim ayında olduğu gibi sıcak geçeceğini meteoroloji uzmanları söylüyorlar. Biz de size aktarmış olduk. Bu haftayı biraz uzun tuttuk, kusura bakmayın. Detayları, güncel gelişmeleri sayfamızdan, hesaplarımızdan incele, takip edebilirsiniz. Yayını beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Sorularınız ya da yorumlarınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.